Kanalıma hoş geldiniz. Ee, dün Colombo'da alışveriş yaptım ve size aldığım şeyleri ve fiyatlarını söylemek istiyorum. Bunu aldım. Bu e, nasıl gözüküyor? Ben bunu çok beğendim. Ee, bu iki yüz elli lira. Ee, bin rupi elli liraya elli bir liraya tekabül ediyor. Bu da e, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz rupilerde bir şeydi. Ee, no. dört bin beş yüz falan. dört bin, yok beş, beş bin rupi, sorry. beş bin rupi, o da iki yüz elli liraya tekabül ediyor. Şimdi size e, diğer kıyafetimi göstermek istiyorum. Okay. Ee, bunu da aldım. Nasıl gözüküyorum? Arkası böyle. Ben bunu çok beğendim. Ee, ama bir tık daha pahalı. Ama bizim ülkemize kıyasladığımız zaman aslında aynı diyebiliriz. altı yüz yetmiş beş gibi bir şeydi. altı yüz elli o civarda bir şeydi. Ama çok beğendim. Çok güzel değil mi? Öyle. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok süper duruyor bence. Okay. Evet, şimdi bunu göstermek istiyorum. Nasıl? Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ee, ben bunu çok beğendim ve ne kadar biliyor musunuz? yüz lira. yüz liraya aldım bunu. Çok ucuz değil mi? Ve nasıl duruyorum? Görüşürüz. Okay. Okay. Bu nasıl arkadaşlar? Bu da ne kadar biliyor musunuz? yüz elli lira. Kışın giyebilirim diye düşündüm. İstanbul'da şu an kış malum. Ve çok uygun. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence çok güzel. Öyle değil mi? Okay. Okay. Bunu aldım. Nasıl? Cepleri de var. Ve yüz lira. Güzel mi? Ben biraz uzaklaşayım. Daha iyi görebilirsiniz. Ve tam bana göre. Nasıl?
Böyle yanlarında çizgi var. Ben çok beğendim. Yazlık bu. Bir de kışlığını aldım. Şimdi onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu da kışlık olan. Nasıl? Bu da tam bana göre. Böyle bir şey istiyordum aslında. Türkiye'de bulamamıştım. Ve yanda cepleri var. Böyle. Gayet güzel. Tam bana göre. Ve yüz elli lira. Nasıl sizce? Tam oturmadı mı? Ve şimdi sıradaki bunu aldım bir de. Bu da kırk lira arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Okey. Şimdi arkadaşlar size aldığım parfümü göstermek istiyorum. Darcy. Ee, bunun kokusunu beğendim. Aslında ilk başta böyle çok ağır gelmişti ama sonradan çok daha güzel olduğunu fark ettim. O yüzden geri dönüp bunu aldım. Ee, Yasmin kokuyor ve e, ben çok severim. İlk başta e, şunu beğenmiştim. Dalila. E, fakat e, bu sonrasında böyle çok daha çabuk kayboldu. E, ikisi arasında böyle kararsız kalmıştım. Sonra gittim bunu aldım. Ama bana e, promosyon olarak yanında bunu aldığım için bunu ve bunun duş jelini hediye ettiler. Ve küçük e, denemek için. O da çok güzel. Duş jeli bu da. Aynı markanın. Şimdi diğer aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Bu da kokonat e, yağı. E, bunu denemek istedim. Burada çok hoşuma gitti. Annem için aldım. Bana güzel güzel böyle kızartmalar yapsın diye, yemeklere koysun diye. Bakalım, umarım onlar da beğenirler. Onların buraya gelip deneyemedikleri için bazı şeyleri denemelerini istedim. Bu yüzden onlar için birkaç bir şey aldım. Şimdi size onları göstereceğim. Okay. Ee, şimdi size aldığım sabunları göstermek istiyorum. Bu herbal sabun. Ee, fakat aknelere karşı böyle e, eğer e, izleriniz varsa bunları gideriyormuş. Deneyeceğim bakalım işe yarıyor mu bilmiyorum. Bu da e, diğer sabun. Bu da tarçın ve limonluymuş. Bunu da deneyeceğim. Güzel kokuyor. E, ama nasıl bir e, şey bilmiyorum. İkisini de deneyeceğim. E, sonra size söylerim fikrimi. Şimdi Ee, kendime küpe aldım. Ee, bunları çok beğendim. Çok güzeller. Çok hoşuma gitti. Özellikle yaz döneminde bence çok